Evet, iyi akşamlar efendim. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de bakalım komşuyla beraber ayakkabılık bakmaya gidiyoruz. Ayakkabılık dediğim şu kapı önüne küçük ince alacağımızdan değil de bir göz görelim, iki gözümüz gönlümüz şenlensin dedim. Trendyol'da gördüm aslında. İncecik mobilya tarzı gibi duruyor. Metal ama bayağı güzel, yerde kaplamıyor. Bakacağız bakalım kısmetse. Şöyle bir göz gezdirelim. Çekeyim sizler için. Aynısı baksana, şey de aynı. Ha, bir yer açsan ikisi. Baksana uzunluğu da uzun. Uzun bence olabilir bak.
Siyahı, siyahı.
Siyah biraz daha küçüğü bence.
Küçük.
Aynısı bizim baktığımızın aynısı. Bak ebatları da aynı.
Evet.
Güzelmiş.
Ama çok pahalı baksana.
İyi akşamlar. Tekrar. Arkadaşlar ben de Elif'imi almaya gidiyorum. İyi akşamlar. Elif'imi almaya gidiyorum ben de iş yerindeydim. Çıktım. Kızım teyzesine gitti. Evde sese pek şey değil yani. Şimdi bu alıştı bizim diğer evimizde. Yalnız kalabiliyordu. Sessiz de evin içi. Bu çok karışıklığa şeye gelmiyor. Teyzesine kaçıyor. Orada çünkü benim de odamda kalabiliyor normalde yani. Oraya da gidip oturabiliyor ama nedense teyzesinin evinde daha böyle bir rahat ediyor. Belki de diyorum bizim mahallemiz ya. Çocuk oturduğu yerimi arıyor, ne yapıyor bilemedim yani. Almaya gelirim otursun da dedim. Tanem de yokmuş. Kızım dedim tanem yok, ne yapayım? Olsun teyzem yanına gidiyorum diyor. İşte teyzesi iyi davranmasa çocuk gider mi? Hayatta gitmez. Sağ olsun o da ona çocuk işte ilgileniyor onunla. Onun da hoşuna gidiyor. Necla ablamın da ışıkları yanıyor. Bakayım da ben de biraz otururum dedim. Özgür işleri vardı. O Bulancak'a geçti. Ben de azıcık otururum hem dedim hem muhabbet ederiz. Ablama bir geçeyim dedim. Tek başına gelir diyordum, patlıyor çocuk işte. Daha onun yaşı kaç? Evet, bizim oralardan geçiyoruz. Bu arada bir şey duydum, çok şok oldum. Bizim orada bir iş yeri vardı. 8'den olmuş 35'e çıkmış ya. 8 liradan nasıl 35 olabiliyorsun? Anam böyle kaldım 35 bin. <laughs> Ay düşünemiyorum ya şahsen. Dedim ki millet coşmuş geliyor ya. 3 katı istiyorsun, 3 katı. Belki de iş yeri kapanacak. Bana da iyi oluyordu. 2 iş geliyorlardı işte ama yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın? Dedim de.
Kapatır bu gidişle. Zaten birkaç gündür gelmiyorlar. Kısmet işte. Hayırlısı neyse o olsun. Kızıma bakın buraya yerleşmiş. Öyle mi oldu kızım? Niye gelmedin hemen? Ama akşamleyin kalsın dedim tabii. Tek başına gelmesin dedim. Evet ablama geldim. O da çaylarını içmiş, yemeğini yemiş.
He.
Uyuyor. <laughs> Ayakta uyuyor.
Ben kendime okuyordum sen gelirken.
He geldiğinde baktım dua okuyor. Kız ne oldu dedim. Kendine mi okuyun dedim.
Kız ne oldu dua okuyorsun dedi. Dua okuyayım kendime çünkü nazar geldi.
Nasıl? O bende de var.
Çünkü esneyim sürekli ve kollarım uyuşmaya başladı vücudum.
Aynen.
O yüzden kendimi okumaya başladım.
Ben nazar deyince ne istiyorum? Ah, adını etmem yeterli. Bütün ağzım burnum birbirine geçiyor.
Evet. Dedim Allah Allah. Çünkü vücudum bir gerildi. Ama arkamdan bir gerilti var. Acaba diyeyim tansiyon mu?
O işte bende de var.
Önce bir okuyayım dedim. Bir okuma durumunu çıkarayım ortadan.
Ondan sonra nazar mı şey mi?
Sonradan limonlu su içerim dedim.
Ama şey bak ben geçen fark ettim. Tuzlu şeyler artık dokunmaya başlamış bana da tansiyonu oynatıyor. Bunu fark ettim.
Ee,
Necla ablamda da var ya bizim ailenin zaten yaşta küçük değiliz artık yani 47 yaşındayım normaldir. Yaşa da gelmiyor da bu tansiyon olayı. Ama aileden bir kalıntı var o belli.
var var.
Anacığım zaten limon içe limon içe limon ağacı çıktı içinde. Gidişatı iyi değil.
Ben de bir limon suyu içeyim çünkü ensemden ağrı geliyor.
Çok işte. İç iç. İşte aynen. Benim de buradan buraya geliyor ön, bir sol tarafıma.
Omuriliğimden ağrı böyle ensemden ağrı.
Ben hep yarım baş ağrısı çekiyorum. Niye öyle bilemedim. Bir de şeye gidecektim gidemedim abi boyun fıtığından fizyoterapist bir şey var.
Ay.
Burada klinik bir şey yer var çok güzel. Geçen sene 3 liraya bakıyordu 3000'e. Şimdi kaç lira oldu Allah bilir. Ama geçiriyormuş. İki seansta bir şeyin kalmıyormuş. 3000'e 2 seans yapıyormuş bir de.
Ha.
Arkadaş bel fıtığını geçirdi. Ben de boyun fıtığına gidemedim hala.
Bende bel fıtığı yok ama
Boynumdan gideceğim ben. Boyun fıtığım da MR istermiş. Bacım MR'a nasıl gideyim ben? Ben giremiyorum ki. Beni bayılsa girsem olmuyor işte.
sen benim gibi bayıltarak gireceksin.
Ben yok ben yapamıyorum işte.
Ben bayıltarak girdim.
Hangisine girdin? Sen özele girdin ama.
Özelde MR'a.
Özel işte.
Şeyde bayıltmıyorlar ki hastanede devlet.
İşte yapmıyorlar. Acaba sakinleştiriciyi bayağı istek ne olur? Biri iğne vursaydı iyiydi. <laughs> Yapacak bir şey yok diyormuşum.
İşte sakinleştirici vursa girilir.
Ha başına geçiriyor ya bir de daracık yere yattığım içim daha bet Allah'ım sen diyorum altından nasıl yat Allah'ım affet ya Rabbim affet.
Allah. Ama o zaman canın yok ki altında yatmaya.
Anlamıyorsun işte bilemediğin için.
Can gitmiş zaten.
Aynen bilemiyorsun. O korkuların daha kalmıyor işte.
Ölüyorsun. Ha, neyin kalıyor da?
Düşün. Korkuların kalmıyor.
Allah vermesin. Allah iyi yerlere nasip etsin.
Allah'ım yine her şeyin amin. Allah'ım her şeyin geçinden versin.
Amin.
Dün akşam ben ne kadar üzüldüm. Bir arkadaşla konuşuyordum telefonda. Babası rahatsız. Bildiğin kişinin de Şey işte arkadaşımın babası. Bu da telefonla konuşurken bir ses koptu.
Geçmiş olsun.
Kıyamet koptu. Koridora çıktıydı.
Nerede kopi?
Yoğun bakımda şeyde Aksu'da. Kıyamet kopmuş bacım. Bir de baktık ki 40 gün kadın düşmüş, annelere düşüyor. 3 kızın adı kadın kafasını mı vurdu ne yaptıysa yoğun bakıma alınıyor. 40 gündür bu yoğun bakımda, dün ölmüş. Kızlar ortalığı yıkmış, hastaneyi yıkmışlar dedi, arkadaş söyledi de. Görsen dedi asansörde dedi kim kime kendilerini çok yıprattılar dedi. Allah'ım sen gösterme ya Rabbim, anne işte dedim, anne Allah'ım koru yani.
İşte Allah. O acı hep başımıza gelecek.
Ay Allah'ım, Allah'ım gecinden ver diye dua ediyorum.
Allah gecinden versin.
Bu sabah da diyor ki Özgür sesini diye ben diye çaydanlığı almaya girdim içeri diye.
Allah vermesin.
Bir baktım ki diye sesi yok soluğu yok kadının diyor. Ödüm patladı, ben de korktum diye. Nefesini dinledim diye hareket etmeye başlamış.
Annem hiç horlamaz.
O zaman diyor korkumu yendim diyor.
İşte yaşlıyken insan korkuyor.
Ben de korkuyorum işte. Gece lavaboya bile kalksam başına gidiyorum.
Bakıyor işte.
Bir bakıyorum acaba nefesi nasıl diye. Acık nefes alamayınca ödüm patlıyor. Sonra yaklaşayım bakayım nefes almaya başlıyor. Annem öyle çok hırıltılı yatmadığı için çok hasta olursa hani hırıltısı başlıyor. Allah'ıma şükürler olsun hasta değil. Gelirken de onu öptüm. Dedim ki ben ablama gidiyorum az. Kızı alacağım hem otururum azıcık dedim. Tamam dedi. Özgür yok. O Bulancak tarafına geçti. Ben dedim
Kız bu tansiyon insanın kollarını da uyuşturur mu?
yapar sen hemen limon sık.
Her yerimi uyuşturdu ya.
Limon sık limon.
Uyuştu. Ben limon sık.
Baş ağrısı da yapıyor işte.
Ben limon sıkayım.
He, limon sık limon. Hatta fazla varsa bir de bağ ver. Bu gidişat benim de var çünkü. Şu tarafımdan ağrı. Gözümün önüne inmeye başladı. Göze de vuruyor tansiyon. Bayram okuluna bilseydim bayram da.
Ay, ağzım da açık gidiyor. Bu ne ya?
Aslında bugün geldiydi bayram ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey sık sık. Bir bak bakalım. Allah'ım korusun ya Rabbim.
Bunu mu?
Emine anneme limon almış. Bacım limon hep çürük ya. <laughs> Tövbe estağfurullah dedim. Hiç mi bakmadın ya?
Limon hep ne?
Limon almış, limon hep çürük. Ay Ferdi Tayfur'u tekrar tekrar gösteriyorlar. Allah nur içinde yatırsın. Sevdiğim bir yorumcuydu. Sesi falan.
İki.
Ferdi Tayfur'u hala onun şeyiyle uğraşıyorlar. Polis tanımadı, çıkarmaya çalıştı diyor.
Aa, bu oyuncu.
Aa, oyuncuyu tanımamış. Ama oyuncunun da şekli değişmiş baksana.
Ama kim tanıyacak?
Yani normaldir adam.
Severmiştir ama onu tanımamak mümkün değil.
Yani
Uy, bak kahveme. Kız o kahveden sonra oldu.
tanıyamamış.
Niye?
Sen ne hangi kahve içtin?
Abi kahve içtim de biraz büyük fazla içtim.
Kız o ne kahvesi?
Sütlü.
Zayıflamak mı?
Yok, sütlü kahveymiş.
Değişik. Onu nereden aldın? Dur bir bakayım.
Bana hediye gönderdiler onu.
Kız.
Bakayım.
İnternetten hediye gönderdim.
Aa, Türk kahvesi, Arabika.
He. Acaba çay içtim, onu içtim, çok içtim herhalde.
Ama bu dibek kahvesi gibi değil mi?
He, sütlü kahveymiş.
Neyse birazdan içerim açık. O kadar su doldurma. Bunun sana bir faydası olmaz ki. Bunu biraz daha dök bence.
Yok ya, içimizi yakar ya. Sana bunu vereyim.
Benimki de yok. Benimki de suyu bayağı dök.
Ha.
Ben o kadar su içersen onun sana bir faydası olmaz ki. Limonu annem bunu ne yapıyor biliyor musun? Ya buraya kadar dolduruyor, çok az su koyuyor üzerine.
Ama onu
Tansiyonu düşürmez. Peşini bir limonlanalım. <laughs> Ondan sonra acaba.
gerçekten kalbimde çarpıntı da vurdu bak.
Bence senin tansiyon dolma ihtimali oluyor bak. Çorabımı hep çıkardım şuraya koydum. <laughs> Ayaklarım nasırdan ölüyorum ya.
Hep indirmeyelim de. Tansiyonu.
Ben geçen dolma gönderdin diye çok güzeldi ama tuzluydu. Ben de onun hepsini yedim mi? Sen o yaprağı yine bekletmemişsin herhalde çok fazla.
Kız beklettiydim de üstüne tuz koydum gene.
<laughs>
Unuttum da. <laughs> Çok tuz, bize tuzlu gelmedi ya.
Sonra yok anam ben yedim, az sonra başım başladı mı?
Limonluydu.
Bir dedim ki şu tansiyonu bir bakayım. Ben hiç bakmam öyle şey. 14'e 8. O dedim nereye gidiyorum ben? <laughs> Hemen limon içtim. Sonra yatmaya gittim. Dedim ki artık gece yarısı ne olduysa da olur, ben ne yapayım dedim. Yattım aşağı, limon geçirmiştir.
Yok ya, Allah koruyor ya, ben kaç kere oldum.
Ama limon geçirmiştir zaten. Ama şunu anladım ki artık demek ki dikkat etmem lazım.
Bunu böyle de çok ekşi ya.
Öyle olması lazım ki. Sen şimdi bol suyu koyup da limonata gibi içersen onu bir anlamı yok. <laughs>
<laughs>
Kızlar. <laughs> Ağzı burnuna. <laughs> Tövbe yarabbim.
Kameradayı hep unuttum.
Ne oluyor dedim ben.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ekşi ekşi ya. Ben ekşiyi seviyorum ama sen de ekşi sevme alışkanlığı yok. Ben o kiviyi bile ekşi ekşi daha çok sevdim.
Ben de çok ekşiyi sevmeyeyim, çok tatlıyı sevmeyeyim.
Kivi çok güzeldi ama ekşi ekşi daha yok herhalde, kiviler toplayacak.
Mesela ben bir çayı şekerli içerim. Başka hiçbir tatlı yemek yemem ben.
Ben tatlıyı çok seviyorum.
Tatlı pasta yemem.
Ay işte en çok sevdiğim için ben bundan kaybediyorum abi kiloları, biliyor musun?
Şey yemem. Ben tatlıyı sevmiyorum.
Sen kime çektin bacım? Bizimkiler hep tatlı sever.
Bacım ben de tuzluyla kilo alayım. Tuzlu yedikçe.
Ay ben ne bileyim, bizim annem tatlı sever, Emine tatlı sever. Ben tatlı severim.
Bak, Sevilcan tatlı sever, Bahar tatlı sever, Sercan tatlı sever, ben sevmem.
Evet, Sercanlar da güzel yapıyor bacım.
Çok seviyorum.
Geçen yine Sevilcan'la tatlı yapmışlardı.
Onlar yine güzeldi tatlıları.
Melek yine kartla da gideceğim de korkayım.
Tamam, ablamla şeyi konuşuyoruz da YouTube'dan şu ara evet.
<laughs> Bu arada burayı toparladık. Şimdi he, konser konuş.
YouTube'dan para yok yani. Şu ara çünkü reklam yokmuş.
Yok bu ay yok.
Birileri sormuşlar bana çünkü senin reklamın da yok.
3 ay olmayacak. 3 ay.
Ne oldu diyorlar. Böyle sayfamı mı şey yaptı dedim.
Verecek adamlarda reklam kalmadı.
İşte.
Çünkü reklamları adamlar reklamları şeyde.
Yazın mı veriyor genelde?
Tabii yazın iyi verir. Çünkü bak Şubat, Mart'la birlikte almaya başlayacaklar reklam. Reklam almaya başlayacaklar.
O zaman bir ay sonraya doğru başlayacak.
Bir ay, 2 ay sonra. 2 ay var, 2 ay.
Çünkü ben diyorum ki zaten düşüktü de şimdi hep dibine vurdu.
Hep düştü, hep hep.
Bire düştü. 1 lira bir küsürüm. 1-200 küsür almışım hala.
Allah büyüktür, ne yapalım?
Ne yapalım olsun, Allah'ım her şeye kadir görüyor da.
Allah büyüktür. Benimki de
Çabalıyoruz.
sağ söyledim az önce. Bak 11 gün olmuş 9 lira.
Aynen. Anam hiçbir şey ben ne bileyim. Düşmüş bayağı düşmüş ya.
Çünkü bu ay, bir dahaki ay, ondan sonraki ay böyle olacak.
Doğru, sen daha iyi biliyorsun onu.
Ben çünkü kaç senedir yaşıyorum onu.
Ben de diyorum ki acaba benim şikayet ettiler ne oldu diyeyim. Onunla alakası yokmuş.
O ıslayarak hanım, yandım.
Dedim zaten izlenmiyordum ha dedim. Hep mi düştüm ne ettim de. <laughs> Yapacak bir şey yok yani ne yapalım. Allah'ım görüyor ya Rabbim. Bir yerden kapatırsa bir yerden de açar.
Ne yapayım? Senin en azından bir eşin çalışıyor. Sen sadece buraya ait değilsin.
Yavrum
Bir de dükkanın var. Evin kira değil. Bir de beni düşün.
benim şimdi şey vardı az yolda şeyi konuştum da.
Bir de beni düşün.
Eşim işte onun da elinde para kalmıyor ki sen de biliyorsun.
Neyse benim de kalan da kalmasan da olsa.
Borçlara. Aynen aynen. Bacım o değil şey var. Benim tekstilim vardı biliyorsun. Tekstil grubu. Adamların 8'den 35 yapmışlar kirasını. Aa, o da gider şimdi. Zaten gelmiyorlar. Bir haftadır öğlen kimse uğramıyor. Yani azıcık bir şey oluyordu, iyi oluyordu.
Yavrum bilemem onu bunu da YouTube'da şu an reklam veremiyorlar.
Ne yapayım ben? Yok, buraya güvenmeyeceksin. Zaten ben buraya güvenerek bir yol yapmıyorum biliyorsun da.
3 ay veremiyor.
Yine de iyi kötü şeye ödüyorduk. Ha bu ne diyeyim sana? Çakırlardan aldığımı. Azıcık olsun taksitini beri atıyordum. Yani hepsini bir yüklenmiyordum.
Benim de bir sürü taksim var. Ben ne yapacağım?
Ama ne yapalım? Burası yabancı değil.
Allah büyüktür.
Bir ay ertelerim.
Allah büyüktür.
Sorun değil. Ne yapabilirim?
Ne yapayım?
Yapacak bir şey yok. Erteleriz. İyi kötü. Bekleyiz zaten.
Allah herkesin bütün sıkıntılarını gidersin Rabbim.
Amin. Abi yok, çok dua edeyim ben herkese ya Rabbim.
Herkesin bütün sıkıntılarını gidersin.
Allah'ım herkesin yüzünü güldürsün. Çok şükürler olsun. Allah'ım bir kapıyı kapatan bir kapıyı açıyor. Bekleyeceksin demişler.
<laughs> Allah'ın rızkına inanıyorum, güveniyorum.
Sadece bekleyeceksin. Vay, onu ben de inanıyorum kesinlikle. Allah'ım veriyor.
Allah verdiği kadar verir.
Aynen aynen yavrum.
Rızkı ne kadarsa o.
Doğru.
Ocak ayına girmeden Aralık ayında bütün reklam anlaşmaları bitti Google'un. YouTube Google'a ait. Google'un bütün reklam anlaşmaları bitti.
Çünkü ben anlamıyorum ya, biri dedi bana.
Arada bir iki tane var anlaşması bitmeyen.
Ondan sonra onlar zaten şeye kadar alıyorlar. Ne zaman reklam alırlarsa aralığa kadar alıyorlar.
Ondan sonra daha yeni yılı bekleyecek.
Ondan sonra herkese dağıtıyor reklamı.
Doğru.
Herkesin kanalına dağıtıyor. Videolarına dağıtıyor. Şu an dağıtmaya reklamları yok. Millet videoyu izlerken şu an ya bir tane ya iki tane ya üç tane reklam izlerdir.
Nadir görüyor.
Nadir görüyor.
Demek ki kısa olursa zaten hiç göremiyor.
Çünkü tabii tabii. Çünkü onlar o reklamı izlemedikten sonra zaten sana para vermiyor.
Aynen.
Reklamdan alayım biz parayı.
Doğru. Kimden gelecek?
<coughs>
Allah herkesin yolunu açık etsin.
Tabii tabii, Allah büyüktür ya.
Dediğin gibi çok şükür.
Allah büyük.
Bugünümüze binlerce kez şükürler olsun ya Rabbime. Allah herkesin yardımcısı olsun. Başka bir şey demiyorum.
Amin.
Herkese yardımcısı olsun. Sağ ol yavrum. Biz de böyle işte biraz da kendime arada ay saçı başı da dağıttım gelirken. Başım ağrıdı. Sol taraftan ağrı bir ağrı geldi. En son dedim ki tokayı mukayı çıkardım. Bir ara bir saatlik izin aldım Özgür'den. İş çalışıyor diye yan taraf binada. Acık dedim saçımı başıma şey yapayım da eve gideyim dinleneyim hesabı yaptım. Tabii o arada da yüzüm gözümü şey yapayım derken saçlar başımda bir ağrı oluştu. İndim. Ya Nermin yengem de geldi sağ olsun.
Ben
Bugün ilk defa o geldi. Pancar getirmiş köyden azıcık bana.
şimdi başımın her tarafı ağrıyor benim.
Sağ olsun.
Şimdi limonu da içtim ya, her tarafa yayıldı şu an. Yalnız arkamdan biraz indi. Abilara yayıldı.
İşte boyun, ensen zaten şeyse tansiyon.
Evet.
Bak bir de göze iniyorsa, buralara iniyorsa tansiyon.
Şu anda bunlara. Evet.
Şu an getirmiş olsaydım bak benim haberim yoktu ki tansiyon aletini getirirdim. Kendimkini de bakmadan çıktım buna kalırsa da.
Arkadan geliyorsa tansiyon yüksek değil mi?
Aynen.
Çünkü eğer baş ağrımadan halsizlik geçirip de baş dönüyorsa o inmiştir.
İşte.
Ben o iniş, hep inişleri bilirim.
İşte genelde onu yapıyor zaten.
Çıkışları tam bilmiyorum.
Allah korusun ya. Allah'ım sağlık versin.
Allah korusun, amin.
Başka dert vermesin ya Rabbim, sağlık versin. Bugünümüze binlerce kez diyorum ya şükürler olsun.
Amin.
Herkesin Allah'ım yardımcısı olsun. Neyse efendim ben bunu da bitireyim, bir an önce bunu da göndereyim. Gündüz bir kısa vlog yine yaptım elimden geldiğince. Ne yapayım işte elimde olan bu.
Biz ne olursa olsun çalışmaya devam edeceğiz.
Aynen. Biz çabalıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz işte.
Evet, ben ne olursa olsun hiç vermese de çalışmak zorundayım.
Biraz bir şeyler olsun diye. Aynen.
Benim çünkü
Evet, bununki hep buradan. Hep buradan.
canlarıma bir şeyim var, borcum var. Hani ne borcum?
Evet.
Ben video üretmek zorundayım.
Doğru. Senin için de.
Sevenlerime
Evet. Hem kendin için hem onlar için. Doğru yavrum, ne yapacaksın?
tabii hem kendim hem onlar için.
İnsan alışıyor ister istemez. Bak buraya da alışıyorsun. Giren daha bırakabiliyor mu? Bırakamıyor.
Evet.
Allah herkesin yardımcısı olsun, ne diyeyim. Kolaylıklar versin. Allah'a emanet olun efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Her insanın ayrı bir seveni vardır.
Aynen. Herkesin tabii ki izleyicisi farklı farklı.
Tabii tabii.
Kesimler ayrı ayrı. Ama Allah razı olsun. Herkes birilerini destekliyor.
Evet.
Elinden geleni yapıyor yani. Çok sağ olsunlar. Allah'a emanet olun efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi tatiller şimdiden. Yarın pazar ne de olsa. İyi pazarlar diliyorum sizlere.